Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Çok kısa bir deneme yapmak istedim. Bunu da size göstermek istedim. Düşük ışıktaki video performansı. 4 cihazımızı da şu an ekranda görüyorsunuz. Sadece Find X3 Pro'da yapay zekayı açtım. Yapay zekayı açınca gündüz çekimlerinde olduğu gibi Full HD'ye geçti. Diğer bütün cihazlarımız 4K 30 FPS'teler. Tabi yapay zekaya geçti ve gece modunda bir video kaydı yapıyor. Şu an zaten benim ekranda gördüğüm en güzel video kaydını yapan şu an Find X3 Pro ve Mate 40 RS. Mate 40 RS'te 4K 30 FPS'te bir video kaydımız var. Ve bakın, ışığın çok az olduğu bir bölgeye bakıyorum. Şu an şartlar aşırı zor. Zaten Aquos RS'te görüyorsunuz şartların ne kadar zor olduğunu. Bu zor şartlara rağmen Find X3 Pro yapay zeka sayesinde sadece Full HD olması bir dezavantaj ama ve lakin görüntüdeki güzelliği görüyorsunuz. Çok güzel. Buna en yakın Mate 40 RS, sonra S21 Ultra, en son Sharp Aquos R6. Şimdi yani diyecek bir şey bulamıyorum. Find X3 Pro'yu tebrik ediyorum. Harika ama yapay zekayı kapatırsak, mesela şu an yapay zekayı kapatıyorum ve bir saniye 4K 30 FPS alacağım. 4K 30 FPS'teyim. Açtım. Şu an 4K 30 FPS'te video kaydı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi durum daha kötü. Daha kötü dediğim gene fena değil. Ama mesela şu anki görüntü kalitesiyle yani Sharp'ın görüntü kalitesi birbirine yakın. Renkler tabii ki farklılık var ama görüntü kalitesi netlik olarak şu an en güzel gene Mate 40 RS gözüküyor. İkinci de S21 Ultra gözüküyor. Ama ve lakin yapay zekayı açıyorum ve bu yapay zeka ne yazık ki sadece şu an Find X3 Pro'da var. Ve durumu görüyorsunuz. Yani resmen nasıl diyeyim? Yani deri değiştiriyor ya. Resmen deri değiştirdi yani kamera. Evet, bu durumu size göstermek istedim. 4K 30 FPS video kaydımız sadece Find X3 Pro'da yapay zeka açık ve durum ortada. Harika bir görüntü var. Böylelikle kaliteyi de görmüş oldunuz. Mesela ışığın bol olduğu yerde sabitlemeye çalışayım. Sabitlersek nasıl olacak?
Mesela Mate 40 RS çok güzel. Find X3 Pro'dan daha keskin gözüküyor. Çünkü 4K olduğu için daha güzel gözüküyor. S21 Ultra'da bir pusluluk var. Bir çamurluluk var. Aquos R6 tam böyle odaklayamıyor gibi. Gidiyor geliyor, bir şeyler yaşıyor. Vesaire vesaire. Evet dostlar, durum buydu. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.